Olup bu kadar da oy alması bence takdire şayan yani.
Şimdi bir 6-7 dakikada toparlamamız gerekiyor. Ben sonu şöyle toparlayalım istiyorum. Ne bekleniyordu ne sürpriz oldu ama böyle kısa kısa belki anlatmak daha kolay olacaktır. Mesela dün Atilla Sertel dedi ki bu sonuçlar sizi şaşırttı mı dedim. Beni dedi şaşırtmadı. Şaşırtan bir şey vardı, onu dedi söyleyeceğim. Beni bu sonuçlar şaşırtmadı. Çünkü birçok bölgede gazeteci arkadaşlarımla irtibat halindeydik. Onlar sahayı bağımsız koklayabilenler zaten bir takım verileri aşağı yukarı bize anlatıyordu. Ama beni şaşırtan şu ki ben bu kadar farkların açılacağını beklemiyordum bazı illerde dedi. Sürpriz olan bazı iller var. Onların altını çizelim istiyorum. Şöyle bir hatırlatmış olalım, öyle de noktalayalım.
Şimdi Atilla Bey'in yani dediğim gibi Atilla sözü meslektaşımız, eski gazeteciler başkanı, Cemiyet Başkanı, Onursal Başkan, severim de Atilla abiyi.
Cemiyet Başkanı, evet, Onur Sağ Başkan.
Kendi düşüncesi diyeyim. Yani şimdi şaşırtmadı, yani bir gün karşılıklı konuşursak nasıl şaşırtmadığını bana belki evet bana anlatması lazım.
Belki bugün seçimde karşı karşıya gelirsiniz.
Yani bazı İzmir için mesela konuşuyorsa, hani İzmir şaşırtmadı diyorsa evet.
Ben Türkiye tablosu için dedim.
Ama Türkiye tablosunda yani ben şimdi
İzmir tablosunu başarılı bulmuyorum dedi Türkiye'ye göre dün Atilla Sertel.
evet oy oranı göre İzmir'de mesela oy tabii en düşük, o genelde de öyleydi katılım işte şey.
Evet, evet. 20 yılın en düşük katılımı vardı dedi.
İzmir'de de katılım düşük olacak dedik zaten, işte İzmir'de oy oranı düşecek dedik zaten, bunları söyledik. Ha baktığınızda evet İzmir'de 28 ilçe aldı ama ve lakin oy oranı %48-49'lara düştü. Yani her yerde oy oranları artarken CHP'de oy oranları o illere göre ya da o ilçelere göre ciddi şekilde oy oranı artarken İzmir'de evet kazandı ama oy oranı düştü.
Hı hı.
Bu hemen hemen ilçelerin çoğunda böyle, artı işte büyükşehirde de böyle.
Evet, evet, Atilla Sertel de öyle dedi.
Ha diyeceksiniz ki geçen sefer ittifak vardı, hep öyle diyorduk ya, İYİ Parti'nin oyunu alın deseniz İYİ Parti %3,5 aldı. Yani düş %3,5'u %55 yapar.
Hı hı.
Gene %6 kayıp var. Yani İzmir'de oyunu arttıramadı. Tam tersi mesela Hamza da diğer, ama şey için İzmir için konuşmuyorum. Diğer bütün AK Partili belediye başkanları kaybedenler için konuşuyorum. Kaybeden belediye başkanlarına baktığınızda İzmir'de Hamza da İzmir'de AK Parti'nin oyunu hala koruttu. Oy oranı olarak söylüyorum. %37'lerde kaldı. Yine yani %37'yi korudu. O civarda alıyor %38, %35, %30, %37'de AK Parti'nin oyunu hala korudu yani İzmir'de.
Evet, evet.
AK Parti burada başarısız mı? Evet, sonuca göre başarısız. Hiçbir tane işte şey hariç, iki tane hariç.
Hatta kayıplar var İzmir'de.
Müthiş derece 3 tane yeri kaybetti, işte 2 tane 4 yeri kaybetti, hatta 2 tane yeri ancak korudu filan. Sonuç itibariyle öyle ama oy oranı itibariyle baktığınızda Oy oranı aynı, %37'yi koruyor. Yani genel seçim için olduğunda baktığınızda koruyor. Hala aradaki, hatta aradaki farkı kendi arttıramasa bile koruyup ama diğer tarafın azalmasından dolayı aradaki fark azalmış. Yani daha önce %20'lik fark şu anda %11'lik farka inmiş.
Hı hı.
Yani onun için baktığınızda böyle. İzmir bazında böyle. Genelde beni şaşırtan Adıyaman.
Hı.
Yani Adıyaman. Yani menzil tarikatının bugün iktidarla hani kol kola, iç içe, hatta bazı bakanların artık onun yönetimine neredeyse onun karar mekanizmasına girdiği iddiası olan menzil tarikatının bir ilçe var işte Menzil diye ve Adıyaman diye bir ili neredeyse öyle anlatıyorsunuz.
20 yıl sonra geçmiş CHP'ye.
Tabii CHP'ye geçmesi, Kilis'in aynı şekilde Kilis mesela, yani Kilis'te mesela bence niye CHP kazandı biliyor musunuz?
Hı hı.
Yani her türlü tabii ki adayın hani adayı şey yapmıyorum, yok saymıyorum. Tabii ki adayın etkisi mutlaka vardır. Ama esas neden biliyor musunuz? Kilis çok küçük bir ilçe ve müthiş derecede Suriyeli göçmen var ve Kilisler isyan ediyorlar. Bu süreçte devamlı isyan ettiler. Yakında biz burada azınlığa düşeceğiz. Yakında biz burada azınlığa düşeceğiz diye. Bence bunun en büyük tepki de bunlardan biri AK Parti'ye karşı. Çünkü hani CHP şey bakmıyor ya, AK Parti gibi bakmıyor ya Suriyeli göçmen sorununa. Hani ya bari en azından bak gösterelim bir belediye başkanı en azından Bolu gibi. Mesela Bolu'da nasıl Tanju Bey kardeşim ben dükkan ruhsatı vermem, şey açtırmam, buraya sokmam diyorsa, hani buraya da bir belediye başkanı gelsin CHP'li olsun ki en azından bu Suriyeli göçmenlerle olan problemime bir çözüm bulsun gibi. Yani ben Kilis'i mesela öyle değerlendiriyorum. Kilis'i almasını. Onun dışında mesela Bursa, evet, geçen seçim çok az bir farkla şey yapmıştı.
Bursa vardı.
Bursa'daki büyük şehir değil, ilçelerde mesela Osman Gazi en büyük ilçedir. Konak gibi düşünün. Ve gerçek anlamda bir AK Parti'nin oy deposu gibiydi uzun yıllardır. Osman Gazi'yi alması mesela bana ilginç. Yani büyükşehir almasından daha ilginç. Yani büyükşehir çünkü geçen dönemde Mustafa Bozbey çok az bir farkla kaybetmişti yani AK Parti'ye karşı.
Hı. Sinyallerini vermişti zaten.
Tabii sinyallerini vermişti ama işte Osman Gazi'yi alınca, yani düşünün şimdi Konak'ı AK Parti'nin alması gibi.
Hı hı.
Ya Konağı AK Parti alsaydı bütün dengeler değişirdi İzmir'de.
Değişirdi.
Bu böyle bir şey. Kalbini almak gibi en büyük ilçeyi alınca zaten ben o akşam hatta tabii ki doğal olarak Bursalı olduğum için hani şey yapıyorum, ilgimi daha çok çekiyor. Osman Gazi'de önde gittiğini görünce ben hatta kardeşimle konuştuk. Büyükşehir'i alacak dedim CHP. Çünkü Osman Gazi'de siz önde giderseniz, Osman Gazi'de fark açarsanız o işte Büyükşehir'e yansır.
Yansır.
Doğal olarak o mesela Bursa'da bana ilginç olan Osman Gazi'nin alması.
Balıkesir'de mesela il oldu.
Balıkesir'de evet o kadar ilçe alması. Gene aynı şekilde Kütahya mesela. Yani Kütahya'nın tarihinden beri ilk defa, evet orada da bir az fark var, itirazlar falan var ama bir sonuç değişmiyor herhalde.
Evet.
Ama öyle veya böyle Kütahya'da CHP'nin alması mesela, bu da çok ilginç.
Evet. Kırıkkale'de CHP ilk kez kazanmış.
Kırıkkale, evet, aynı şekilde Kırıkkale CHP'de geçti. Aynı şekilde Giresun, esasında daha önce vardı CHP'de ama Giresun'un tekrar CHP'ye gelmesi, Kastamonu'nun CHP'ye gelmesi, evet, Zonguldak'ın çok uzun süreden sonra yeniden CHP'ye gelmesi falan.
Evet. Kastamonu, evet, 30 yıl aradan sonra. Manisa?
Ha, Manisa mesela, işte Özgür Özel, hani dedik ya, liderler kendi ilinde asla kaybetmemeli. Kendi ilinde kaybeden bir lider ya da genel başkan çok zorlanır siyaseten.
Evet, evet.
Önce sen git kendi hani şehrini kazan derler. Manisa'da mesela büyük şehir tamam ama ve lakin 14 ilçe zannediyorum. Yanlış şimdi olabilir.
Hı hı.
14 veya 13 14 ilçeyi aldı. İşte bu işte evet çok ilginç ve çok başarılı. Yani Manisalı demek ki hem hani
Hemşerisini destekledi.
diğer, evet.
Cumhurbaşkanı'nın Rize'de sürekli desteklenmesi gibi.
Diğer unsurlar mutlaka var ama Manisa'daki mesela olay da Özgür Özel'in doğal olarak Manisa'da olması. Demek ki kendi evladına sahip çıktı, destek verdi.
Destek verdi. Yozgat yeniden Refah'a gitti mesela.
Evet, Yozgat, evet, Yeniden Refah mesela Yozgat'ı ve Şanlıurfa zannediyorum değil mi? Yok, Yozgat, evet, Şanlıurfa şeyin Yeni Refah, Yozgat şeyin Büyük Birlik Partisi'nin zannediyorum ya da Sivas yok.
Evet galiba. Bakalım. Hayır, Yozgat yeniden Refah. Onu not almıştım da.
Tamam. Tamam, Yeniden Refah mesela hem Yozgat'ta hem Şanlıurfa'da AK Parti'den hani oraları alması, Büyük Birlik Partisi'nin Sivas'ı alması mesela.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Bunlar da seçimden ilginç sonuçları. CHP açısından Denizli'yi zannediyorum 4 veya 5. dönem sonra tekrar geri alması.
Hı hı.
Yani bunlar işte yani sonuç aynı. Şimdi büyük sadece il bazında ya da büyük şehir bazında değil, ilçelerde de doğal olarak şu anda birinci parti olduğu için ve çoğunluğu
Tam tersiymiş bu arada. Yozgat yeniden Refah, Şanlıurfa şey
yok, Şanlıurfa'da yeniden Refah olması lazım.
yeniden. Evet, ikisi de yeniden Refah.
Evet, yeniden Refah.
Tamam, yanlış söylemeyelim.
Sivas Büyük Birlik tamam.
Hı hı, tamam.
Şimdi yani bunların baktığınızda CHP'nin şu anda dediğimiz, senin dediğin çok elinde müthiş derecede bir yük bu omzunda.
Hı hı.
Aynı şekilde ama müthiş derecede bir güç. Ya ileriye bakarsanız. Şimdi siz mesela şimdi avantaj.
Tehlike mi avantaj mı ona bağlı.
Yok avantaj tamam, yani elinizde şu anda tamam tehlikeye çevirir ama sizin yaptıklarınız çevirir.
Tehlikeye de çevirebilir. Hı.
Kendi hatalarınız çevirir, eksikleriniz çevirir. Yani sonuçta şimdi hani çok basit bir şey. CHP'ye öyle diyelim yani ya daha önce diyordun ki işte un, şeker, helva var ama işte yani ben yaparım ama iyi helvacıyım ama işte şeker yok, un yok, bilmem ne yok diyordun.
Al sana malzeme.
Hepsini ve tabii al sana malzeme dediler. İlçeler işte ya genelde ben büyük şehrim ama ilçe AK Partili abi. Ben sonuçta çatışıyorum işte aynı projeleri aynı taraftan bakmıyoruz. Ben bunu yapalım diyorum, o bu tarafa çekiştiriyor, ben bu tarafa çekiştiriyorum, olmuyor falan. Deme şansı da yok.
Evet. Artık bunlar kalktı.
Çünkü ilçeler de şey yani ne yapılacaksa hep beraber işte büyük çünkü büyükşehirin gücü var, ilçelerin hani çok gücü yok diyelim. Büyükşehirin yapması gerekenleri büyükşehir, ilçelerin yapması gerekenleri ilçe yapacak ve çok uzun değil yani 1-2 yıl içerisinde bunu göstermek zorunda.
Vallahi halk malzemeleri dediğiniz gibi poşete koydu.
Aynen verdi.
Masanın üstüne bıraktı.
Yani dedi ki tamam hadi bakalım sen de diyorsun ki ben iyi helvacıyım, iyi yani, ya yap da görelim dedi.
Yap da görelim dedi.
Ben de göreyim bunu dedi. Bak sonra genel seçim var. Hani ben sana aynen öyle dedi.
Helvanın tadını beğenirse bütün helvaları ona yaptırır.
Ben, ondan sonra dedi ben de ona göre davranırım dedi.
Evet, evet.
Şimdi bu şey ama AK Parti de tabii öbür taraftan kendi şeyini yapacaktır. Öz eleştirisini yapıyorlar. Ama ne olursa olsun AK Parti bir doğal olarak tek lider partisi olduğu için, yani bir Erdoğan gibi çok güçlü bir siyasi figür AK Parti'nin başında olduğu için, her şeyde doğal olarak ona endeksli falan olduğu için burada tamamen Erdoğan'ın hangi tarafa gideceğine bağlı. İşte son seçimim demişti. Yasalara göre de evet son seçim, yani bir daha en azından kendi istese de olamayacak. Bu böyle bir tabloda da AK Parti'nin yeni anayasayı veya referandumu getirip işte o şartları değiştirip yani tekrar Erdoğan'a bir yol açmaya çalışmasının zaten hani çok daha da ters tepeceğini düşünüyorum seçmende.
Bir yol açar mı?
Yani sen kendine gene iktidar arıyorsun, o zaman ben kabul etmiyorum deme şansının çok fazla olduğunu düşünüyorum. Onun için AK Parti artık o yeni anayasa ve referanduma götürüp işte yani o yola gitmeyecektir.
O yola gitmeyecektir diyorsunuz siz.
Mecliste böyle bir şeyi 367 ile halledebilirler mi? O bilmiyorum ama o da zor. Yani sonuçta göreceğiz.
Bakalım göreceğiz hep birlikte. Evet. Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Kolaylıklar diliyorum size de. Evet efendim, gazeteci Ercan Pala bizimle birlikte stüdyomuzdaydı. 31 Mart 2024'ü nasıl okumak lazım? Kim neden kazandı, neden kaybetti? Bir taraftan ne bekleniyordu, ne sürpriz oldu? Hem İzmir özelinde hem de Türkiye genelinde bir takım konuların altını çizmeye çalıştık birlikte. Biz veda edeceğiz. Bizden sonra Sevinç Öztürk Sanatın Renkleri programıyla sizlerle birlikte olacak, saatleriniz 12'yi gösterdiğinde. Mutlu bir hafta sonu geçirmenizi temenni ediyorum. Pazartesi buluşabilmek ümidiyle. Hoşçakalın.